Arkadaşlar merhaba. Ee, şuradan ekran ayarını yapayım da. Şimdi ee, öyle bir iş yapıyoruz ki e, arkadaşlarımızın arkadaşlarımızın bazılarının sahadaki şeylerine bakıyoruz. Yani ne derler? E, hal hareketlerine bakıyorsunuz. E, yaptığı şey insanların insanların sanki böyle şey e, yaşamını kurtarmaya e, soyunmuş durumdalar. Yani üstlenmiş oldukları şey bu. E, rol, görev bu. Eğer bu şekilde bir şey, e, bu şekilde bir göreve soyunduysanız eğer arkadaşlar çok yorulursunuz. Bakın çok yorulacaksınız. E, kendinizi, e, eforunuzu, zamanınızı, e, efendim çalışmalarınızı e, çok ekonomik kullanmak zorundasınız. E, çok verimli kullanmak zorundasınız. Verimli e, verimli kullandığınız sürece e, bunu çok rahat edersiniz. İleride çok lazım olacak. Belki şimdi değil ama ileride çok daha fazla e, size lazım olacak olan şeyler bunlar. E, zamanınız, efendim işe yatırdığınız zaman, efor. E, dolayısıyla eğer ki e, benim tecrübelerime, benim e, yani tecrübelerime güvenebiliyorsanız, bana inanabiliyorsanız eğer, e, istekli olan insanları tercih edin her zaman. Yani çalışma konusunda istekli olan insanlarla çok rahat e, şey yaparsınız. E, çok rahat çalışırsınız. E, bazen diyoruz ki ama işte şu kişinin çok para ihtiyacı var. Falanca kişinin böyle bir değişime ihtiyacı var. İşte sağlık, varlık, zaman hepsi olsun hayatta. Ya olsun. Kim istemez? Bunların, bunların hepsini herkes ister. Ama e, arkadaşlar sadece bizim isteğimizle olmuyor ki. Bizim isteğimizle olmuyor. Sadece istekli olan insanlar başarılı oluyor bu sektörde ve her sektörde aslında. Bu sektör derken ben özellikle bizim e, network sektörünü anlatıyorum size tabii. İstekli, isteğinin gücü, isteğinin şiddeti yoğun olan insanlar başarılı oluyor. E, organizasyonunuza bakın. Organizasyonunuz içerisinde e, sayılar artmaya başlar. Zaman içerisinde istekli olan insanlarla işi inşa etmeye devam edersiniz. Derinliğe doğru çalışıyorsunuz. İşi inşa edersiniz ama yukarıda birileri e, şey yani aynı hızda ilerlemediğini görürsünüz. Ama çok sevdiğiniz bir arkadaşınızdır. Gerçekten e, para kazanmasını istiyorsunuzdur. Güçlü, güvenli, güzel bir ticaret kurmasını istiyorsunuzdur. Fakat sizinle birlikte adım atmaktan imtina ediyordur bu şekilde, çekiniyordur. Aynı şey yani benzer bir hıza çıkamıyordur. Ne bileyim reklam yap, yapmıyordur, kendini çekiyordur. Efendime söyleyeyim yani e, siz çekelemeye çalışırsınız bu sefer o iyice kendini diremeye başlar, yani e, diretir. E, çok iyi bir denge kurmak zorundasınız arkadaşlar. E, ekibinizde üretken olan insanlarla diğerlerini bir araya getirmeyin. Benim size naçizane tavsiyem. Yani bir arada oldukları şeyler mutlaka olur, toplantılar olur ama e, o toplantıyı siz yönetirsiniz ama işte iki tarafından söz alıp konuştuğu toplantılarda bir araya getirmemeye bana sorarsanız özen gösterin. Pareto kuralı unutmayın. Zamanınızın yüzde doksanını bana sorarsanız genelde yüzde yirmi yüzde seksendir Pareto kuralı ama yüzde ona yüzde doksan diyorum ben. Zamanınızın yüzde doksanı E, bin kişilik bir ekibiniz var. Belki dokuz yüz doksan dokuz tanesi pasif ve bir tanesi çok istekli ve çalışıyor. Zamanınızın yüzde doksanını o bir kişiyle geçirin. Zamanınızın yüzde onunu geriye kalan dokuz yüz doksan dokuz kişiyle geçirin bir şekilde. Benim size tavsiyem budur. İstekli olanlarla şey yapıyorsunuz. Bizim amacımız, bizim amacımız insan yaşamı kurtarmak değil. Kişi, e, kişi istekli olmadığı sürece ona yardımcı olabilme şansımız yok. E, bu yüzden dolayı kendinizi kötü, kötü hissetmenize de gerek yok. Ama Pareto kuralı, mutlaka Zoom toplantıları yapın. Bu grupla ayrı vakit geçireceğiniz toplantılar olmalı. Özel bir gruptur bu. Diğer grup üretmekte henüz zorlanan bir grup varsa onların içerisinden çok iyi üreticiler çıkacak zaman içerisinde. Merak etmeyin, acele etmeyin. Aynı hızda başlamayabiliyorlar ama çok iyi üreticiler çıkacak içerisinden. O grupla da vakit tabii ki geçireceksiniz. Ee, bu grupla işte haftada bir e, daha sık belki bir araya geliyorsunuz. Bunlarla haftada bir atıyorum bir iki tane, üç tane belki bir Zoom şeyleri, toplantılarınız mutlaka olur. Özellikle inancı iyi işlediğiniz, e, hadi başarabiliriz dediğiniz, çalıştığınızda, sistemi uyguladığınızda, sistemin metodolojisini uyguladığınızda başkaları için nasıl sonuçlar üretiyorsa bizim için de sonuçlar üretebilir arkadaşlar dediğiniz bir şey bu. E, bir grup bu arkadaşlar. E, umarım bu video faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Güzel bir cuma günü diliyorum hepinize. Hayırlı cumalar olsun. Sağ olun arkadaşlar. E, yorum yapmayı unutmayın. Efendim WhatsApp, bana sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa WhatsApp'tan direkt benimle haberleşebilirsiniz. E, yazılı veya sesli mesaj bırakabilirsiniz. Aramak istediğinizde arayabilirsiniz. Müsait misin diye sormanıza gerek yok. E, müsait değilsem zaten açamam o sırada. Ancak daha sonra mutlaka geriye dönüş e, yaparım. Genellikle yapıyorum. Bazen biraz gecikebiliyor ama yine de e, yapmaya özen gösteriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler.